Harbi Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uygulama paylaş hakkında olacak. İsminden de anlaşılacağı üzere uygulama paylaş, cihazımızda kayıtlı herhangi bir uygulamayı paylaşım yöntemiyle karşı tarafa aktarma olayıdır. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Öncelikle uygulama paylaşın içerisine giriş yapıyorum.
Uygulamalar. Google Çekme. Uygulama paylaş.
Açalım.
Uygulama paylaş.
Burada cihazımızda kayıtlı uygulamaların listesi var. Buradan
Applic, applic, application icon G S O artı yirmi milyon iki yüz on.
göndermek istediğimiz uygulamayı bulup
Application icon G Board on nokta dokuz nokta sıfır.
şöyle bakalım.
Application icon Enpara bir nokta dokuz nokta. Application icon E-Devlet iki bin yirmi bir nokta sıfır iki nokta beş sıfır bir dört Eylül iki bin on sekiz on üç virgül iki megabayt.
Boyutu ufak bir uygulama olsun istiyorum ki fazla bekleme yaşamayalım.
Seçiniz.
E-Devlet'i seçtim.
Paylaş.
Paylaş diyorum.
Paylaş. Adres ve uygulama.
Adres ve uygulama diyorum.
Hazırlanıyor. Uygulama paylaş.
Hazırlanıyor şu anda ve paylaşım seçenekleri karşıma geliyor.
beş.
Ben WhatsApp ile göndermek istiyorum.
WhatsApp.
WhatsApp'ı tıkladım.
WhatsApp.
Göndermek istediğim kişiyi seçiyorum ve gönder diyorum.
Mehrac Mobil Sütten. Gönder düğme. Medya WhatsApp.
Uygulamanın karşı tarafa iletilmesini bekliyorum. Şu anda
E devlet alt çizgi iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz beş,
evet, şu an iletiliyor. Karşı taraf bu uygulamayı A P K uzantılı dosya şeklinde alacak.
kırk yedi, kırk dokuz, elli bir, elli beş, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan bir, doksan üç, doksan dört, doksan altı, doksan, doksan dokuz.
Cihazına indirip kurulumunu gerçekleştirip ve kullanmaya başlayacak. Şu an gönderiyor. Bekliyoruz.
A P K.
Ve iletildi.
Teslim. Ana sayfa düğme.
Evet arkadaşlar, uygulama paylaşın kullanımı ve uygulama gönderme işlemi gayet basit.
Yolcu nokta com. Çekmece ana sayfa.
Bu şekilde uygulama ile ilgili detaylı bilgileri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ben şimdilik kısa ve öz bir şekilde uygulamalı olarak size göstermeye çalıştım. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir başka videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.